Basın toplantımıza hoş geldiniz değerli basın mensupları. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Hocam buyurun lütfen.
Evet, kritik ve çok önemli bir maçtı. Hem bizim için hem Galatasaray için. Maalesef biz kaybettik, rakibimiz kazandı. Oyuna ikinci bölgede oynamaya çalıştık. Ama zaman zaman geriye çekilince rakip o bölümlerde daha avantajlı oldu. İkinci yarı başında daha iyi başlamamıza rağmen golden sonra biraz daha dağıldık. Bir de oyuncu değişikliklerinin gereksiz ve zamansız olması hamle şansımızı da zayıflattı. Özellikle bekler üzerindeki değişikliğimiz, yani oyun başında da yoktu Arthur Masuaku. Arkasından iki bekin de sıkıntı olarak çıkması son bölümde artık hamle şansımızı kaybetti. Çünkü yorulan oyuncular da vardı. Zaten fiziksel, teknik, taktik olarak zaman zaman geçen maçta da bu maçta eksiklerimiz vardı. Dolayısıyla kazanma isteğimizle geldiğimiz maçta kazanacak kadar oyun oynamadık. Çünkü hem top kayıplarımız oldu, hem geride kaldığımızda rakibin daha etkili olmasına rağmen öne çıkmada sıkıntı oldu ki son bölümde zaten rakip geri çekildi ama buna rağmen daha şuurlu ve baskılı oynamamız gerekiyor ama ben de oyuncuların düştüğünü düşünüyorum. Çünkü o oyunda fizik olarak düşen oyuncularımız da saha içinde kalmak zorunda kaldı son bölümde ve kaybedilen 3 puan. Ama ben tabii takımın genel oyuncu yapısına bakarsam daha umutluyum ama bugün için tabii oyun olarak olumsuz şeyler söyleyebilirim. Takımın daha iyi oynayacağını, maçlar kazanacağını, bu dönemi aşacağını düşünüyorum. Çünkü rakibe karşı kaybetmek ona bir avantaj sağlar. Biz de buraya kazanabilseydik çok daha güzel şeyler söyleyebilirdik.
Tuna Bey.
Teşekkür ederim.
Çok fazla çalışma süresi bulamadınız ama hemen hemen bir 10 günlük süreç vardı. Bizim tribünden gördüğümüz kadarıyla özellikle son 20-25 dakika fiziksel olarak düşen bir takım hüviyeti var Beşiktaş'ta. Sizden önceki dönemde de bu şekildeydi. Siz bu süreçte nasıl bir takım gördünüz? Özellikle takımın fiziksel durumunu nasıl yorumlarsınız? Teşekkürler.
Şimdi tabii iki şey var. Oyun başında çok tempolu oynarsınız, sonra düşebilirsiniz. Düşen oyunculara da hamle yaparsınız. Bu bir tanesi. Ama genel olarak savunmada, hücumda, orta sahada genel bir düşüş varsa sıkıntılı. Bir de bazı oyunculara yük biniyor. Mesela Gedson çok tempolu oynadı. Topla da fazla oynadı. Belki iyileden bir tanesiydi ama o da düştü. Yani son bölümde hamle yapmamız gerekirken, rakibin skor öndeyken sahasından çıkmaması gerekirken çıkarttık. Çünkü o baskıyı yapacak fizik güç gerekir. Aynı zamanda işte daha önceden fiziksel olarak ilk bölümlerde yapılan baskılar bu maçta da, geçen maçta da bölüm bölüm var ama yeterliydi. Fiziksel eksikliği kabul ediyorum ama bir de Pas yapma yüzdemiz daha fazla olması lazım. Yani topu iyi kullanmazsanız topu rakibe verdiğinizde peşinden koşarsınız. Zaman zaman çıktı hücuma. Tam tehlike olacak. Rakip bir top çıkarıyor, topu alıyor ve tekrar geri geliyoruz. 50 metre geri geliyoruz. Geriye geldiğimiz her top rakibe avantaj yakalıyor. Çünkü gidip gelmek, oyun kurgusu savunmada, biz savunmada kaldığımızda rakip bunu avantajlı kullandı. Bir diğer eksikliğimiz de hava topunu da daha üstün olmamız gerekiyor. Bugün onu da sağlayamadık. Özellikle defansta kaldığımız süre içerisinde rakibe yakın markajda iyi yapamadık. Zaten golleri de öyle yedik.
Bozan Bey.
Hocam geçmiş olsun. Oğuzhan Memiş, İhlas Haber Ajansı.
Teşekkür ederim.
Önce şey sorayım. Maç sırasında yüzünüze bir top geldi. Bir sıkıntı var mı?
Yok yok, önemli değil. Bir sarsıntı oldu o anda bile, başım döner gibi ama ben de orada işte sarı kartlık pozisyon var dedim. Aslında dememek lazım. Yani onu işte girişi hamlesi diye o topu görmedim. Görmediğim için ani oldu. Ama şurada bir ağrım oldu. İlk başta da bir sersemledik orada yani. Kafamız, başımız döndü.
Bir de savunmadaki oyundan çıkan beklerin durumlarını soracağım. Var mı net bir durum? Ne zaman?
Şimdi şöyle tabii yani ikisinde de arka adalelerinde var diyor. İşte biri ayağını şiştiğini söylüyor. Bu da tabii sorun yani bizim için. Şimdi bir maçı 90 dakika çıkaramıyorsak başka problemler var. Bir de saha içinde olup da o 90 dakika tempoyu dayanıp verimli oynayamıyorsak bu da ayrı problem. Az evvelki soruda zaten o var. O bir genel sorunumuz. Bir de bireysel sorunlar var. Yani şimdi kenarda kalıp gelip oynayan oyuncular fiziksel olarak eksikse, oynayanlar da fiziksel olarak eksikse genel bir sorun demektir. Ama bunu da şikayet etme yerine düzeltmek durumundayız. Şimdi önümüzde iki maç var. Serik ve Antalya maçı. İki maçı kazandığımızda inşallah kazanacağız. Şartlar ne olursa olsun eldekilerle en iyisini yapıp ondan sonra zamanımız var. Bizim de diğer takımlar için de. Ama bu Galatasaray maçında kazanabilseydik çok daha moral gücü, en azından fizik sıkıntısını moral gücü de daha iyi tamamlayabilirdik. Bir de kırılmanın olduğunu düşünüyorum. Yani takımda golden sonra hemen bir şey var. Çünkü oyun rahattı. Yani ikinci yarı daha rahattı. Daha ne yaptığını bilen bir takımken işte bir hata yine tekrar bir ortadan yediğimiz gol, arkasından rakip işte hücum ediyoruz ama rakip de geliyor. Yani gelmemesi gerekiyor. Çünkü rakip zaten skoru koruma adına savunmanın ayışıyla duruyor. Ama her çıkında topu alıp bize geliyorsa sıkıntı var. Bizim orada birkaç tane pozisyon bulmamız çok bir şey ifade etmez. Daha fazla pozisyon bulmamız gerekiyor. Çünkü önde öyle etkili olacak oyuncularımız var.
Ali Aydın.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi tabii aslında bugün oyunu gördüğüm zaman ilk başta bir A planıyla çıktınız ama sonra bir B planına döndünüz. Aslında Beşiktaş'ta bir plan, bu kısa sürede bunları işlemişsiniz. Şimdi tabii bir Dünya Kupası arası var. Çok da uzun bir süre var hocam.
Burada siz ne gibi bir dokunuşlar yapacaksınız? Bir de şunu da sormak istiyorum. Çok enteresandır hocam. Yani Dünya Kupası arası var ama transfer dönemi 2 Ocak'ta açılıyor. Yani ondan sonra bir daha bir ara yok. Bunun planlaması biraz galiba biraz zorlanacak kulüplerde. Çünkü antrenmanlara da başlayacaksınız. Nasıl bir yol çizeceksiniz?
Az evvel söyledim zaten, şikayetçi olacak durumda değiliz. Eldeki oyunculardan en iyi verimi almaya çalışacağız. Eldeki oyuncuların randımanını artırmaya çalışacağız. O pozisyonda çalışacağız. Çünkü demin de söyledim ya, bugün maçtan biz puan da ayrılabilirdik. Biraz daha iyi oynasaydık kazanabilirdik yani. Ama oyunumuz düşük olunca bunun nedenini önce arıyoruz. Yani işte fiziksel, teknik, taktik konuşuyoruz. Diğer taraftan da oyuncularımızın sakatlığı var. Bunun işte genel bir durumu var ama aynı zamanda bireysel olarak da sıkıntılar var. Yani daha önce tanıdığım bir Rozier'in fiziksel durumu, temposu, oyun yapısıyla bugünkü durumu aynı değil. Umut kenarda kaldı, düşüş yaptı. Koyduğumuz oyuncularda sıkıntılar var. Mesela daha sonra da hamle yapacaktık belki. O düşen oyuncular var, bazı önde yorulan oyuncular vardı. Onların yerine o hamleyi yapamadık. Bu da yani yardımcı olarak unsurdur. Birkaç tane oyuncu yorulursa yerine oyuncu koyarsınız. Ama bütün bunların baktığın zaman asıl sorunumuzun savunmada olacağını düşünüyorum. Çünkü savunmada sıkıntı var. Oyunu rahatlatan savunmadır. Yani kritik pozisyonlarda işte birebirlerde, kafa topunda havaya çıktığın zaman etkili vuramıyorsa ki geçen maç bu maçta bunu gördük. Kenardan gelen ortalarda birbirine kademeli durmayıp yakın markaja geçemezsek rakip de bunu kullanır. Onları düzelteceğiz tabii.
Kartal Bey.
Hocam belki erken olacak ama savunmada hakikaten iki stoper de çok uyumsuz. Özellikle Saiss'in bugün ikinci golde bariz hatası var. Devre arasında stoper takviyesi yapılacak mı? Böyle bir isteğiniz olacak mı ya da oldu mu?
Az evvel soru da geldi. İşte konuyu da değinmiş oldu. Defanstaki eldeki oyuncular işte Wellington var, Montero var, Emrecan var. Bunlardan işte Romain Saiss'ten, Tayyip'ten, Necip'ten hepsinden bakıp bunlarla oynayabilirsek oynayacağız. Yani ama şimdi eldekiler bunlar. Onun için boş konuşmaya gerek yok. Eldekileri değerlendirerek taşıyacağız. Transfer dönemi geldiği zaman eldekiler eğer bize uyum sağlamıyorsa ona uygun bir oyuncu varsa alınmasına yarar olur. Ama şu anda beklediğimizi oynayıp oynamadığını da iki maç üzerinden tam söylemek istemiyorum. Çünkü doğru da haksız da yapmak istemiyorum. Çünkü bunlar bizim oyuncularımız. Oyuncu kalitesine inanıyoruz. Ama verimlerinin düşük olduğunu söylüyoruz.
Onlar da bu iki maçtan sonra iyi mi olurlar, kötü mü olurlar onu göreceğiz yani. Başka sebeple, kendi dışındaki bir sebebe dayanıyorsa, işte fizikseldir, moraldir, işte takım maç kaybettiği zaman düşüş geçiyor. Bunlar toparlandı. Yani düşünün ki bu maçı alsaydık biz, belki oyuncuların moralleri, güvenleri artacaktı. Bu aynı şey Galatasaray için, her takım, her oyuncu için geçti. Kazanmak başka bir duygudur. Kaybetmek başka bir duygudur. Ama aynı zamanda tespitlerde demin söylediğim ana konu fiziksel olarak bir sorun var. Hem bireysel hem takım olarak. Aynı zamanda top kaybı olarak da sıkıntılarımız var. Çok basit top kayıpları, özellikle savunmadan. İkili boğuşmada top kazandık aslında. %54'le biziz, fazlayız ama öyle toplar kaybettik ki bir diğeri de az onlar kazanmasına rağmen onlar bize gelirken bir ara defanstan gelip bizim sahaya gelen oyuncu kimse karşılamıyor. Yani bunlar bir hata. Burada bir sıkıntı var. Yani hadi biri karşılamadı, diğeri karşılamadı ve etkili geliyor. Bunlar da pozisyon yarattı bize. Bunların hepsini paylaşacağız oyuncularla. Eldekilerini en iyi yapmaya çalışacağız. Mesela bugün işte Atiba mesela antrenmanda daha iyiydi. Atiba'yı bir şey olarak, silah olarak kullanmak istemiyorum. Orta sahaya belki yorulan oyuncunun yeri girer. İşte Dele Alli girebilirdi ama hiçbirini kullanamadık yani. Mesela Cenk yoruldu düştü. Gedson çok yoruldu düştü. Yani çok toplu oynadı. Gayretliydi. Yani bazen oynadığınız oyunun sonunda oyundan düşmeniz de takımın sıkıntılı. O zaman belki çıkması gerekiyordu ama sizin yaptığınız hamle sağ beke, sol beke bir başka ve oyuncu değiştirme hakkını 3 defa kullandığınızda da bu sıkıntılar oluyordu. Bugün yani kaybettiğiniz maçtan ne kadar güzel örnekler çıkarırsak ki çıkaracağımızı düşünüyorum. Tekrar dönüyorum başa. Biz ne olursa olsun savunmada kalmamamız gerekiyordu ki bu isteğimize rağmen savunmada kalan oyuncu gitmiyor. Kendine güveni yok. Yorgun olabilir, fiziksel sıkıntısı olabilir. Geride kaldığı müddetçe de başarılı olursun, o da yok. Yani o sıkıntılar oldu.
Buyurun. Emre Bey buyurun.
Emre Tanrıver, GZT Spor. Hocam az önce bahsettiniz. 3 oyuncu, oyunu 3 kez durdurdunuz, oyuncu değiştirdiniz. Umut Meraş çıkarken aslında bir oyuncu daha çıkabilirdi. Bu hakkınızı kullanmadınız. Sizce kulübede oyunu değiştireceğine inandığınız oyuncu mu yoktu yoksa başka bir sebep mi?
Şimdi şöyle, fiziksel bir düşüş vardı. Orada hücuma etkili olacak tek Dele Alli vardı. O da şimdi fiziksel olarak tam hazır değil. Belki iki orta sahayı dinamik tutup öndeki oyuncu değişikliği yapmasaydım olabilirdi. Ama Muleka var. Cenk mesela yolu Cenk'in yerine girebilirdi. Ama o da aşağı yukarı hamle yaptığımız için Cenk'ten yine bekledim. O da çok zorladı. Muleka diriydi ama işte pozisyona girmesine rağmen yeterli değildi. Weghorst vardı. Redmond mesela koydum. Geçen maça göre bu maçta o kadar bir dinamizm katmadı. Katamadı yani öyle tabii oyuncuları. Dolayısıyla kenardan Ofansa veyahut da orta sahaya, defansa yapabilecek en oyuncu bir Atiba olabilirdi. Bir de Dele Alli olabilirdi. Ama şu anda onları o manada yeterli görmedim. Mesela takım devamlı iyi oynasaydı, orta saha aksaydı bir 15 dakika Atiba oynayabilirdi. O da kaldıramazdı yani.
Son soru Emre Bey, buyurun.
Emre Zabunoğlu. Hocam, Rosier'in kuvvetinden bahsettiniz. Aynı şey için Josef için de söyleyebilir miyiz? Yani Josef eskiden pas yüzdesi de çok üst düzey bir oyuncuydu ama özellikle son dakikalarda gücü de kaybolduktan sonra çok fazla pas hatası yaptı. Josef'teki bu değişimi neye bağlayabiliriz?
Doğru tespit. Yani tam bir performans yakalarsanız fiziksel ve form grafiği, teknik taktiği olarak, hatta fiziksel iyiyseniz tekniği de iyi kullanabilirsiniz. O fizik düşüşe başladığı zaman hatalar da olabiliyor. O da onu yaşadı. Yani yük bindi ama iyi niyetle, gayretiyle oraya taşımaya çalıştı. Mesela Rosier o gayreti de gösteremedi. Yani şimdi rahatsızlığı varsa ki Arthur Masuaku onu söyledi. O yüzden başlamadık. Yani o zaman hamle şansımızı yapmazdık. Hem oyunda iyi, yani sakat bir oyuncu hem oyunda iyi değil, hem değişiklik yaptığınız zaman bedeli ağır oluyor. Josef o konuda iyi niyetli. Ha, daha iyi bir oyuncu. O da işte sakatlık sonrası oyun temposu, ritmi olarak daha iyi olacak olması gerekir. Ama yine de bizim için çok önemli bir oyuncu. Hepsi için aynı şey geçerli gerçekten. Başka soru var mı? Pardon, buyur.
Eren Tutal Bülgün. Hocam ilk Beşiktaş döneminizde de orta sahada özellikle teknik ayakları iyi oyuncular vardı. Oğuzhan Özyakup, Tolgay Arslan gibi. Ya bu takıma baktığımızda evet orta sahada belirli tempo getiren oyuncular var. Josef gibi, Gedson gibi. Ama ikisinden de o ayak kalitesi ne Oğuzhan'ın ne de Tolgay'ın seviyesine yakın diyebiliriz. Genç takımdan veya takım içinden başka bir oyuncu.
Tekrar Ali Bey'in şeyine geliyorum. Eldeki oyuncularla şu anda oynayacağız. Transferimize daha var. Eldeki oyuncular da mevkileri itibariyle ortaya kayan olabilir. Sağa sola. Şu anda mesela en büyük sıkıntı sağ bek, sol bek, stoperler diyelim mesela. Defans diyelim yani, daha doğrusu isim olarak saymayalım da. Orada bir hamle yapmadan orta sahada en azından şu anda oyuncularımız var. Hücuma dönük Dele Alli'yi kullanabiliriz. Kerem var. Savunmada bir başkasını kullanabiliriz. Ondan daha acil olan yerler var. Şu anda iki maça konuşuyorum tabii. Önümüzde Serik maçında da yeni oyuncuları göreceğiz. Aynı zamanda Antalya maçı var. O yüzden takım kadrosunu çok fazla aşmak yerine genel bir sorun olduğu doğru. Ama eldeki oyuncularla yine bunu yapmak istiyoruz. Yapılmasını da bekliyoruz. Yani oyuncular verimlerini işte Antalya maçında ve Serik maçında zorlanabilirler. Çünkü genel bir sorun var. Yani rakibe karşı. Bugün de mesela daha diri, daha topu iyi kullanan takım olsaydık Rakibin bize daha az gelmesini sağlayabilirdik. Onu yapamadık. Bu eksiklik de yani bu ciddi bir maçtı, kritik maçtı, büyük bir maçtı. Orada o eksikliği bir daha gördük ama bu Ümraniye maçında da aynı savunma eksikliğimiz vardı. Kenara gelen ortalarda. Bu da çalışmaya gerektiren bir şey. Yani birbirinin kademesine girip savunma hattında özellikle birinci bölgede daha yakın markajda caydırıcı olmamız gerekiyor. Bunları yapmadık yani. Şimdi bunları oyunculara çalıştıracağız. Yine çalışacağız. Anlatıyoruz, işleyeceğiz. Ondan sonra takım oturacak. Ha bunlar oyuncu verimini alırsak sorun yok ama alamadığımız zaman değiştireceğiz. Şimdi ama bugün itibariyle baktığımız zaman, geçen maça baktığımız zaman savunmada zaaflarımız daha fazla.
Başka var mı soru? Başka yok hocam.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.